Evet gençler, geldik nereye? Sayfa iki yüz yetmiş beşe ne var burada? Teğet durumları var. Hemen başlıyoruz. Burada T noktasının bir adı var. T noktası rastgele bir nokta değil. T noktası değme noktası. Burada şu vurgu, şu bağlantı bence önemli. Biz değme noktasını kullanmak zorundayız. Değme noktası özellik gizler, bir veriyi saklar. O sakladığı veriyi benim ortaya çıkartıp kullanmam gerekir. Aynen şunun gibi düşünebilirsin. Mesela üçgende orta nokta bir şeyler gizliyordu. Orta taban gizliyordu. Onu kullanmam gerekiyordu. Mesela üçgende ağırlık merkezi bir şey gizliyordu. Burada da değme noktası bir şey gizleyecek. O gizlediği şeyi benim ne yapmam lazım? Ortaya çıkartıp kullanmam lazım. Genelde ne saklar? Arkadaşlar değme noktası genelde bir doksan saklar. Hmm. Bu doksanı da senden kullanmanı ister. Hikaye şudur. Yarıçap değme noktasına teğeti diktir. Bu dikliği, bu doksanı senin kullanmanı soru isteyecek. Bunu sorularda kullanmaya çalışacağız. Bakın değme noktaları var, tek başlarına bir halta yaramıyorlar. Dikler yardımıyla oradaki değme noktalarını kullanmaya çalışacağız. Durum iki şu ki aslında bu da bildiğim bir durum. Şimdi teğetler var mı? Var. Dikleri yolladığımı düşün. Dikleri yolladım. Değme noktalarını kullandım. Bir de şuradan ben şunu çizsem. Soldaki ve sağdaki üçgenin eş üçgenler geldiğini görmek çok zor değil. Eş üçgenlerden A P ile B P'nin eşit geldiğini, eş üçgenlerden yine bir açıortayın saklandığını söyleyebiliyoruz. Burada iki şey çok önemli. Bir, demek ki ben bir noktadan çembere teğetler çizdiğimde bu teğetler birbirine eşit olacak. Bak şimdi. Tamam, bir çember var. Rastgele bir nokta aldım. Bu noktadan teğetleri çizdim. Hmm. Bu teğetler arkadaşım kesinlikle birbirine eşit olacak. Tamam mı? Biz buna teğetlerin eşitliği diyoruz. İki, teğetlerin geldiği noktayla merkezi birleştiren doğru simetri ekseni oluyor aslında, dikkat et. Ve bu simetri ekseninden ben neyi görmek, kullanmak durumunda kalacağım? Açıortayı görmek, kullanmak durumunda kalacağım dedikten sonra geliyoruz teğetler dörtgenine. Teğetler dörtgeni şu. Adı üzerinde bir dörtgen var ve kenarları teğet. Uzunlukları harflendirdiğimizde özelliğin ne olduğunu çat diye söyleyebiliyoruz. Bir teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarların uzunlukları toplamı eşittir. Yani sol ve sağın toplamı üst ve alt kenarın toplamı eşit olmak zorunda dedikten sonra hemen sorularla başlayalım. Birinci sorumuz şu, dikkat et, ne yapmış? A noktasından teğetleri çizmiş. Hmm. Çizilen teğetlerin boyları eşit. Yani ben buradan Adana Ceyhan'la Adana Bursa'nın eşit geldiğini biliyorum. Burası on olduğu için burası on. üç dörtten burası beş oldu. onun beşini kullandım. Geriye ne kaldı? beş kaldı diyebiliriz. Yine teğetlerin eşitliğini kullanacağım. Bura dört olduğundan bura dört. Bura beş olduğundan bura beş. Bura üç olduğundan burası da üç. Benden üçgenin çevresini istemiş. Bulmayı sana bırakıyorum. Buradaki kilit nokta bak şu. Teğetler dörtgeni var. Acaba teğetler dörtgeni ne diyordu? Ne diyordu? Karşılıklı kenarların toplamları eşittir diyordu. Aha burada demişti. Bunu kullanmam gerekecek. Burası on olduğundan burası on. Bak şimdi.
Arkadaşım teğetler dörtgeni var demiş. Bunu kullanmam gerekiyor. Teğetler dörtgeninden mavi kenarların toplamının siyah kenarların toplamının eşit geldiğini biliyorum. Şu ikisi on yedi yaptığına göre şu ikisinin toplamı da on yedi. Hmm. Bunu nereden söyledim? Teğetler dörtgeninden söyledim. Paralel kenardan burası da A gelecektir. Benden şu üçgenin çevresi isteniyor. Dikkat et. Ben bu üçgenin çevresini bulurken A artı B artı üç şeklinde bulacağım. E, A artı B zaten on yedi idi. on yediye üç ekledim ve çevresinin yirmi geldiğini yakalamış oldum. Burada ne var? Burada yapmam gereken şey çok belli aslında. Şu var. Bak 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 bak. Değme noktam var mı? Var. Değme noktam varsa bir doksan gizli. O doksanı ortaya çıkartmak için tepesine dikiniyoruz. İndiğimiz dikme tabii ne kadar? Yarıçap kadar. Bu da beş. beşim var, on üçüm var. Buradan x'in on iki geldiğini söylemek hiç de zor değil. Aynı muhabbet bir değme noktam var. doksan saklıyordu. O doksanı hemen ortaya çıkartıyorum. Burası da burası da doksan. Tanıdığım üçgenler var. kırk beş, kırk beş, doksan, otuz, altmış, doksan. kırk beşin karşısı dört olduğundan kırk beşin karşısı dört olacaktır. otuzun karşısı dört olduğundan altmışın karşısı kök üç katı dört kök üç gelecektir. Çemberin yarıçapı kaçtır demiş. Bak. Değme noktam var. Bana bağırıyor. Ne diye bağırıyor? Dikin, dikin diye bağırıyor. Burada da yine bir değme noktamız var. Bu da bağırıyor. Dikleri ineceksin diyor. İyi de hocam merkez belli değil. Ya burada bir yerde merkez var. Adını yazıver. Ne olacak? Hemen diki yolladım. Buradan diki yolladım. Bunların dik olduğunu gösterelim. Burası doksan derece. Burası doksan derece. Bunlar yarıçap. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmediği için teğetlerin geldiği noktayla merkezi birleştireceğim. Saklanmış olan simetri eksenini, yani saklanmış olan otuzların ortaya çıkmasını sağlayacağım. otuzun var, doksanın var, altmış. Burası da altmış. altmışın karşısı altı. otuzun karşısı ne olur? otuzun karşısındaki R'nin kök üç katı altmışın karşısındaki altı. Yani benim altıyı kök üçe bölmem isteniyor aslında. Buradan eşlenilik al. Kaç gelecek? iki kök üç gelecek. Bu sayfada bitmiş oldu.